QNB Finansinvest, Finans Bugün podcast'ine hoş geldiniz. Hazırlayan analist İrem Dışpınar. Bugün 4 Nisan 2024. Endeks 8900'den destek buluyor. Bu seviyenin üzerinde kalması önemli. İçeride Mart ayı enflasyon rakamları beklentilerin hafif altında açıklandı. TÜFE aylık bazda %3,16 oranında artarken buna bağlı olarak yıllık enflasyon %67,07'den %68,50 seviyesine yükseldi. Yıllık çekirdek enflasyon %75,21 ile zirve seviyede gerçekleşti. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, aylık enflasyonun ana eğilimini belirgin ve kalıcı bir şekilde düşürecek sıkı parasal koşulları sürdüreceklerine yönelik hafta içerisinde açıklama yapmıştı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini %36'da bulunuyor. BIST 100 endeksi ise direnç seviyelerine doğru yükselişlerde güç kaybetmeye devam ediyor. Endekste bayram tatili öncesinde riski daha düşük tutma eğiliminin de hakim olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan dün bazı şirketlerin temettü ödemesi gerçekleştirmesi, endeksin oransal olarak geri çekilmesinde etkili oldu. Endeks 9000 seviyesinin altına yönelirken 8900 desteğine kadar düşüş gösterdi. Endeks gelen tepki alımları ile 8900'ün üzerinde kalmayı başardı. Günü ise 8946 seviyesinde %1,1 düşüşle tamamladı. Bankacılık endeksi güçlü performansın ardından %0,9 oranında değer kaybetti. Endekste Şubat ayı itibariyle üstte tepe seviyeleri, aşağıda ise dipleri birleştirdiğimizde üçgen şeklinde sıkışma formasyonu bulunuyor. 9200 direnç olarak korunuyor. Bu seviye aynı zamanda bu formasyonun direncine işaret ediyor. 9200'ün aşılması, üçgen formasyonun yukarı tamamlanması ve yeni bir yükselen trendin başlaması açısından öne çıkıyor. 8900 ilk etapta destek konumunda. Endeks 8900'e geri çekilmede bu seviyenin üzerinde tutunmayı başardı. 8900 desteği kısa vadeli görünüm ve satış baskısının devam etmemesi için önemli. Bu seviye üzerinde kaldığı sürece trade pozisyonları korunabilir ve trade fırsatları değerlendirilebilir görüşündeyiz. Bankacılık endeksinde 11.400'ün üzeri, Ekim'den beri oluşan orta vadeli sıkışma formasyonunun üzerine yerleşim ve orta vadeli görünümün açısından izlenebilir. 11.664 direncinin aşılması takip edilebilir. Yurt dışı gelişmelere baktığımızda, ABD'de özel sektör istihdamı, Mart'ta 150 bin olan beklentilerin üzerinde 184 bin kişi artış gösterdi. Veri Temmuz 2023'ten bu yana en fazla istihdam artışına işaret etti. ISM Hizmet Endeksi ise beklentilerin altında açıklanırken 52,6'dan 51,4 seviyesine geriledi.
Hizmet endeksi böylece ikinci ayda da düşüş göstermiş oldu. Hatırlanacağı üzere bu haftanın başında ise ISM İmalat Endeksi beklentilerin üzerinde açıklanmıştı. ISM İmalat Endeksi 16 aylık daralmanın ardından ilk defa 50 olan eşik seviyesinin üzerine yükseldi. Böylece Mart'ta ABD'de her iki sektör arasında farklı bir seyir yaşandı. Diğer yandan Fed Başkanı Powell dün para politikasına yönelik değerlendirmelerde bulundu. Powell ekonominin beklendiği yönde ilerlemesiyle bu sene faiz indiriminin muhtemel olduğunu ancak enflasyonda güven artana kadar faiz indirimi beklemediklerini açıkladı. Powell son enflasyon verilerinin seyrini söylemek için erken olduğunu, büyüme ve işgücü piyasasının güçlü seyrettiğini, enflasyonun da hedefe doğru ilerlediğini belirtti. BIST 100 için özet geçecek olursak, endekste tepki alımları ile yukarı yönlü bir başlangıç bekliyoruz. 9000 desteğini aşağı kıran endeks, 8900 desteğine geri çekildi. Endeks 8900 desteğinin üzerinde kalma çabası gösteriyor. Bu seviyenin üzeri geri çekilmenin ileri taşınmaması için önemli. 9100 ve 9200 dirençler olarak geçerli. 8900 desteği üzerinde mevcut trade pozisyonları korunabilir görüşündeyiz. Türk lirası bonolarda ise içeride tahvil bono faizleri karışık bir seyir izledi. Gösterge tahvil faizi %44,20, 10 yıllık tahvil faizi ise %26,30 civarında hareket ediyor. ABD tahvil faizleri yeniden düşüş gösterdi. Gösterge tahvil faizinde %45, 10 yıllık tahvilde %27 destek seviyeleri olarak izlenebilir. Dolar Türk lirası tarafında ise yerel seçimlerin ardından ilk etapta 32,40 civarında hareket eden dolar kuru yeni haftada 32 seviyesinin altına yönelim sergiliyor. Kur son durumda bu seviyenin altında hareket ediyor. 32'nin altında kalması aşağı yönlü hareketlerin devamı için öne çıkıyor. Bu durumda 31,75 ana destek olarak takip edilebilir. 32 ve 32,20 ise direnç seviyeleridir. Euro-dolar paritesinde ise beklentilerin altında açıklanan ISM hizmet endeksi ile 1,08 direncinin üzerine yükseldi. Böylece paritede kısa vadeli dip oluşumu gerçekleşirken görünüm güçlendi. Yeniden 1,08 ile 1,09 bandına yönelim sonrasında 1,09 ilk etapta direnç olarak izlenebilir. Bu seviyenin aşılması yükselişin devamı için öne çıkıyor. 1,08 destek haline gelirken 1,07 ise kısa vadeli dip seviye olarak takip edilebilir. Bu dinletide yapılan hiçbir yorum ve bilginin bütünlüğü, doğruluğu ve değişmeyeceği garanti edilmez. Burada yer alan bilgiler genel nitelikte olup yatırım danışmanlığı hizmeti kapsamında sunulmaktadır ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.